Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Küngürler mama yiyorlar. Zeyno bayağı kilo aldı arkadaşlar. Kısa bir süre içinde kızana gelebilir. Bir de bu kadar erkeğin içinde fazla süreceğini sanmıyorum kızan olayının. İnşallah hızlı bir şekilde gelir de Bozo'dan da yavru alırsak. Evet. Evet. Kısa süre içinde gelip de Bozo'dan yavru alırsak arkadaşlar, vallahi mükemmel olacak inşallah. Önceki dişilerde zamanı gelmemiştir. Bozo'da sıkıntı yoktur inşallah. Yavrusunu alırız. Babuş. Şeyi panzer. Panzer diyorum. Tomos Zeyno'yu kıskandığından hırlıyor. Kazınıyor bile dürüzü. Ki Bozo'yla Zeyno'nun yavruları bayağı bir dehşet olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Zeyno'da güzel bir dişi, dehşet, oyun oynarken dahi acayip kukuruyerek oynuyor. Farklı bir stili var yani. Yabaniye falan mükemmel, hal ve hareketleri süper. Bozo'yu zaten anlatmaya gerek yok. Zır deli. <laughs> Hem babuşlar. Renk tonu bayağı oturdu Zeyno'nun. Şu üstündeki ufak tefek tüyleri de dökülünce o zaten yaz gününe falan daha bir açılır arkadaşlar. Rengi oturur. Zaten günlük standart yiyeceğini de yiyor. Sokaktayken bir bulsa 3 bulamıyordu diğerinin hesabı. Yani bir gün doksa 3 gün aç geziyordu hayvan. O yüzden de tavlanamıyordu, kilo alamıyordu. Ama maşallah şu anda Bayağı toparladı. Bayağı değil, bayağı bayağı toparladı. Çünkü sırtı, mırtı, göğsü, möğsü yerli yerine geldi. Kilo aldı yani. Zaten bunun bir de kış ayı olması çok güzel oldu. Kışın tez bir şekilde kilo alıyorlar arkadaşlar. Çünkü yakmadıkları için vücudu kilosu yerine geliyor. Yani Zeyno'nun ufak olduğuna bakmayın arkadaşlar. Hani çok ufak değil ama çok da iri değil. Ya sadece bacakları fazla uzun değil. Ama dediğim gibi küçük dişilerden daha güzel yavrular oluyor. Daha bakımlarına daha düşkün oluyorlar küçük dişiler. Büyük dişilerin kilosundan dolayı yavruları öldürme riski daha çok yüksek oluyor arkadaşlar. Tipi mükemmel, kulak yapısı mükemmel, suratı, yani bunun bozoyla karıştığında, oğlum bu tarafa gitme lan, dengesiz. Bak bak bak. Şşş. Hayır, bozu elleme oğlum, bozu elleme, bozu elleme. Bozu elleme oğlum. Arkadaşlar şu anda bozonun mekanına girdi. Yani zinciri yetişebilir oraya. Da şu anda sadece hırlaşmayla kalabilirler. Ama Tomos abartırsa bozo yine tutabilir. İnşallah abartmaz. Fazla da müdahale etmeyeceğim. Biraz alışsınlar diye. Zeyno. Zeyno sen gitme oraya. Gel. Zeyno. Gel kızım. Gel. Sen gittikçe ortalığı şey diyeceksin. Zibidi. O tarafa yönelince Zeyno, Tomos gaza geliyor arkadaşlar. Ben bunu tutayım. Gitmesin. Evet, şu anda bakın yavaş yavaş açılıyor bu tarafa doğru. Dur. Tamam. Aferin size. Tamam.
Çok güzel. Tamam. Bak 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 bak. Oğlum bozo o kadar kazınmıyor lan. <laughs> İşte diyorum ya arkadaşlar, hemen vay özgüveni kırıldı, yok bitti, yok şöyle, böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Yani bunlar bir nevi de köpekler arasında birbirlerine tecrübe katıyorlar arkadaşlar. Şu anda Thomas baya baya tecrübelendi. Çünkü nerede ne yapacağını, ne edeceğini artık yavaş yavaş öğreniyor. Neyse bu arada biz konumuza gelelim. Yani Bozo ve Sırtlan Zeyno'nun karışımı nasıl bir şey olur acaba arkadaşlar? Veya şöyle düşünelim. Bozo'nun bu halini düşünelim arkadaşlar. Çıkacak yavruyu. Ve Bozo'nun üstünde de böyle Zeyno'nun üstündeki siyah çizgiler olduğunu düşünün Bozo'da. Acayip bir şey olur arkadaşlar ya. Dürzü zaten yakışıklı maşallah. Ama bir de o siyah çizgiler eklendiğinde üf, acayip bir şey olur arkadaşlar. Yani görseli mükemmel olur. Görselinden ziyade zaten dediğim gibi Bozo da iyi bir köpek. Zeyno da bayağı bir güzel köpek. Sert. Artı dediğim gibi yabani hayvana karşı, yabani ortama karşı farklı bir stili var. Bence mükemmel yavru olacağını düşünüyorum. Eğer inşallah dediğim gibi Bozo'yla Zeyno'dan yavru alırsak onlara ayrı bir yer, yani Zeyno ve yavrulara ayrı bir yer yapacağım arkadaşlar. Yani yavrular istediğinde dışarı çıkacak, gezecek, hoplayacak, zıplayacak, yuvasına girecek. Yani doğal bir şekilde, yani öyle söyleyeyim. En doğal neyse onu yaşatacağım. Belki de toprak altı da yuvasında da bırakabilirim. Örnek veriyorum, burada toprak altı yuvamız var. Burayı şu şekilde şuradan şöylece şöylece bir kapatma yaparım. Burası sadece Zeyno ve yavruların yeri olur ama bayağı bir büyük bırakırım. Rahat bir şekilde takılırlar.
Doğal bir şekilde takılırlar. Toprağın içinde büyüyen yavru zaten bayağı güzel oluyor. Kolay kolay zaten hastalığa yakalanmıyor. Hayırlısı bakalım. Zeyno'dan biraz bahsedeyim dedim arkadaşlar. Gerçekten de şaka maka değil. Acayip bir değişik bir hayvan. İnşallah güzel yavrular alacağız. Bozo'yla bunun karışımı bence mükemmel olacak. Hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu şeyin Zeyno'nun ön tarafı yani göğsü acayip kalın. Arkaya doğru hafiften inceliyor ve arka ayakları biraz daha ön ayaklarına göre kısa, bir acayip bir şey ya. Farklı bir şey. Neyse, videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.